Merhaba arkadaşlar. Bu videomda Brawl Stars oynayacağım. Birkaç tur kazanmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Ben çalılarda dolaşmayayım. Çalının içinde birileri vardır. Şöyle yükü alayım diyecektim, alamadım. Şunu alırım ben de. Onu da alamadım. Olsun, ben yüksüz de kazanırım bu oyunu. Çalıların içinde saklana saklana. Şurayı da kontrol edeyim de öldürmesin beni. Evet, yok, burası temiz arkadaşlar. Biraz açalım ya. Bu ne? Heh. Arkadaşlar bu Barley'in özel spreyi de 100 tane star hediyesinde çıkmıştı. Zaten onun videosunu da çekmiştim. Arkadaşlar orada videoyu Meg'in çıktığı anda ekran görüntüsü alayım derken bir arkadaşıma atacaktım o fotoğrafı. Ekran görüntüsü alayım derken yanlışlıkla videoyu kapattım. Bir de heyecanlandım da. Yani önceki 100 star hediyesinden kaç tane? 3 tane kostüm, 2 tane aksesuar, bir de 3 tane karakter çıkmıştı herhalde. Evet, 3 tane karakter. Onlar arkadaşlar birbirlerini yesinler. Evet. Hadi. Ah. Olsun, yine bir star hediyesi açıyoruz. Yok, bir şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar, turumuza başlayalım. Ama ilk önce bir şeye bakacağım. Evet arkadaşlar, geldim. Mesaj gelmişti de ona baktım. Evet, hemen bir tur daha oynayalım arkadaşlar.
Biraz sıkıntı buralar. Hadi git hadi. Gene mesaj geliyor.
Playtime's over, kids.
Şunu şuradan sıkıştıralım da Sam geliyor ya. Emzi öldürürüz. Emzi dalayım ben de.
Playtime's over, kids.
Heh. Şunlara bir de. Evet arkadaşlar, 5 savaşçı kaldı. Ama aynen. Zaten arkadaşlar ölsek de kazanmış olarak sayılıyoruz. Piper beni görmesin de. Ben hiç kimseye sataşmayayım. Ben çalının içinde uyuyacağım burada arkadaşlar. Evet. 3 kişi kaldı. Hadi bir kişi daha ölsün. Evet, gelmedi. Gelmedi. Öleceğim. Öleceğim arkadaşlar. Kesin öleceğim. %100 öleceğim. En azından bir ultimi atayım. Aa, Piper da ona dalmışken ben de... Evet. Canım yok.
Ready for another?
Arkadaşlar bir 14.300 kupayı bir geçelim. Burası zaten bir sonuncu tur olsun. Bu videoda da 3 tane tur oynamış olurum Brawl Stars'ta. Evet, son turumuzda oynayalım arkadaşlar.
Evet, bir tane
Ready for another?
neydi ya? O arkadaşlar morlu olanın seviyesi neydi ya? Unuttum. Gizemliydi herhalde. Gizemli rütbesinde bir kişi var. Da şu Carl bana sataşıyor. Al. Arkadaşlarım tuzak kurmuş bana, pusu kurmuş.
I'm ready to serve.
Arkadaşlar bir tur daha oynayalım bence. Şunu bir 300'e tamamlayayım. 14.300. Neredeyse herkes de elmas ya.
Another round.
Ben de acaba elmasa mı kassam acaba? Arkadaşlar ben altın 3'teyim. Elmasa gelecektim tam. Ama öyle kötü takımlar geldi ki yanıma. O yüzden arkadaşlar şeyde yani benim altın elmas 1 olmama bir zafer kalmıştı. Ama işte 5 tur kaybettim. Altın 2'ye düştüm bir ara. Ondan sonra gene altın 3'e yükseldim de. Evet, şu an tek yüksek şeyli rütbeli benim. O yüzden arkadaşlar çok düştüm. Aslında ben de elmas alıyorum. 8 bite alırım. Alırım. Evet. Hayır, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öleceğim. %100 öleceğim. Yok, ölmedim. Bıraktı. Hemen şöyle bir canımızı dolduralım diyeceğim de. Hayır. Şurada birisi vardır. Yok. Şuraya bakalım. Evet, burada da yok arkadaşlar. Temiz burası. Ultim de tam sınırda kalmış ya. Dolmadı. Evet. Şu an hesaplaşmadayız arkadaşlar. Stu'yu kazanabilirim belki. Pek emin değilim. Aynen, kazandım kazandım.
New customers.
Evet arkadaşlar. Son bir zafer kazanırsam hem 14.300'ü geçiyorum hem de bir tane star hediyesi açıyorum.
Another round.
Hemen şunu alalım. Hayır. İşte bunu arkadaşlar sevmiyorum. Tam sonuna kadar geldim. Bak işte.
Ready for another?
Arkadaşlar biz herhalde olamayacağız ya. 10 dakika oldu video.
Ready for another?
Barley'in tek kötü özelliği canının az olması. Bak, bak işte bak, gıcık çaldı benim ya. Şu Dynamite'ı öldürürüm ya. Gel bakayım buraya Dynamite. Barley şey açısından güzel. Mesela bir duvarın arkasından diğer düşmana atabiliyor. Mermi atabiliyor. Bu herhalde dondu arkadaşlar. Aynen donmuş. Hayır, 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 hayır. Öldüm, öldüm, öldüm. Öldüm. %100 öldüm. Evet. Oo arkadaşlar son anda. Aa yok. Aa son anda kazanmışım. Ben oraya sıkıştığımda 5 kişiydi. Hadi bakalım. İnşallah efsanevi olmaz da. İnşallah bir gizemli falan olur. Huu! Lan keşke başka bir şey dua etseydim be. Huu! Arkadaşlar tam da tahminim tuttu. Tam da dileğim tuttu. Keşke efsanevi dileseydim. Hadi inşallah bir karakter çıkar ya, efsanevi falan. Ya bu ne ya? Of. Arkadaşlar gele gele 200 şey çıktı, neydi ya? Güç puanı çıktı. Ve onu star Brawl Pass'ten alırım ya. Neyse.
Another round.
Oops, my bad.
Ya adam 500 metreden vuruyor ya.
Another round.
Oho. Arkadaşlar biz 14.300 kupa olana kadar herhalde bir 10 tur daha oynarız. İlk başta o kadar uzaktan vurmuyordu. Şimdi adam 500 metreden vurdu beni ya. Nita'yı öldürürüm ya. Şu duvarın arkasından ona şöyle. Aa, sıkıştırabiliriz onu. Ben de şuradan dalayım. Aynen sıkıştırabiliriz onu. Ha, Allah Piper. Hayır ya. Piper yürü git. Allah'ım ya.
I'm ready to serve.
Of. Şu Barley'i 500 yapmak istiyorum da. Ne bileyim vaktim de yok. Şimdi okula hazırlanacağım arkadaşlar. 12'de hazırlanmaya başlarım. 12, 12.30 gibi. Neyse hadi bir tur daha oynayalım da. Bir tur oynamadan önce arkadaşlar bir dakika geliyorum. Bir ilacımı içeyim geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar ilacımı içtim. Hızlı bir şekilde bir tur daha oynayalım. Ondan sonra videoyu da kapatırım. Belki 14.300 kupa olamayız bu videoda da. Bir sonraki videolarda olabiliriz arkadaşlar. O zaman hadi bir tur daha oynayalım. Oo, 15 dakika olmuş video.
I'm ready to serve.
Arkadaşlar acaba çalılarda saklanı saklanı mı oynasam, ne yapsam? O daha mantıklı geliyor bana. Hele ki böyle canı az olan karakterlerde genelde öyle yapıyorum. Ortada inşallah birisi yoktur. Bana pusu kurmuyordur.
Arkadaşlar genellikle bu Barley'leri saldırıyorlar. Dynamike veya Barley olunca arkadaşlar hep size saldırıyorlar. Bilmiyorum size hep denk geliyor mu ama bana çok denk geliyor. Bakın mesela. Herkes benim peşimde koşuyor. Şuraları arkadaşlar kontrol edelim. Şu çalıyı da kontrol edelim. Burada birisi var. Pam'i öldürebilirim belki. Şu kim? Nani mi? Yok. Hayır. Of. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda olamadık. Olsun, bir sonraki videomuzda oluruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bay bay.